Hiç düşündünüz mü? Zaman dediğimiz şey gerçekten sabit mi? Hepimiz için aynı mı işler? Ya bir insan kendini sadece bir gün uyumuş zannedip aslında bir asır uyuduysa? Şimdi Kur'an'da geçen tarihin en ilginç olaylarından birine bakalım. Üzeyir peygamberin ya da kim olduğu kesin olarak belirtilmeyen ayetin ifadesiyle o adamın 100 yıl boyunca öldürülüp tekrar diriltilmesi meselesine. Ama bu bir masal değil ha. Bu Kur'an'da geçen fiziksel detayları olan zamana dair sarsıcı bir gerçeklik. Şimdi düşün. Bir adam harabeye dönmüş bir kasabanın yanından geçiyor. Etrafta hayat yok. Evler yıkılmış, çatılar çökmüş. Taş üstünde taş kalmamış. Sessizlik ürkütücü. Ve kendi kendine şöyle diyor. Gale enna yuhyi hâzihillahu ba'de mevtiha. Allah burayı ölümünden sonra nasıl diriltecek? Yani bütün evler dümdüz olmuş, çatılar çökmüş, hayata dair bir iz yok. Ortada şehir kalmamış. O da itiraz suretiyle sormuyor zaten. Şehir bu hale geldikten sonra nasıl ihya olur? Tekrar düzelir anlamında söyleniyor. Tıpkı bugün Gazze'de olduğu gibi. Bazen görüntüleri veriyorlar, biz bile soruyoruz. Allah'ım bu şehir nasıl eski haline dönecek? Hazreti Üzeyir Allah'ın gücünü inkar etmiyor. Sadece bir şeyi merak ediyor. Nasıl olacak bu iş? Çünkü gördüğü şey yıkımın ta kendisi. O kadar kötü bir manzara ki yeniden hayata dönmesi imkansız gibi görünüyor. Tefsirlerde bu yerin Kudüs olduğu söyleniyor. O dönemde şehir tamamen harap edilmiş. Kimse kalmamış. Ve bu adam, yani Üzeyir peygamber olduğu rivayet ediliyor, bu manzaranın ortasında durup düşünüyor. Burayı tekrar kim canlandıracak? Nasıl olacak? Bazen biz de aynı hissi yaşarız. Hayat darmadağın olur. Her şey üstümüze çöker ve sorarız. Buradan sonra ne olabilir? İşte Üzeyr'in sorduğu da bu. فَاَمَاتَهُ اللّٰهُ مِئَةَ عَامٍ ثُمَّ بَعَثَ. Allah onu 100 yıl boyunca öldürdü. Sonra tekrar dirilt. Bak burası çok çarpıcı. Adamın sorduğu şeyin cevabı başına gelen bir olayla gösteriliyor. Allah ona bu sorunun cevabını yaşatarak veriyor. Ve dikkat et, öldürdü ifadesi kullanılıyor. Yani bu bir uyku değil, bir ölüm hali. Gerçek anlamda biyolojik faaliyetlerin durduğu bir ölüm. Ama sonra tekrar diriltiliyor. Bu bir mucize ve aynı zamanda zaman algısına dair büyük bir kırılma. Şimdi düşün, bir insan bir yerde ölüp 100 yıl sonra tekrar diriliyor. Bu sırada dünya değişmiş, insanlar değişmiş, şehirler değişmiş ama onun için zaman durmuş gibi. Uyandığında sanki sadece birkaç saat geçmiş gibi hissediyor. Ayet bunu da şöyle anlatıyor. Gâle kem lebist, gâle lebistu yevmen ev ba'za yevm. Allah ona dedi ki ne kadar kaldın diye sordu. O da bir gün ya da bir günden daha az kaldım dedi. Bu çok düşündürücü değil mi? Adam için zaman o kadar hızlı geçmiş ki 100 yıl aslında bir gün gibi geliyor. Ama gerçek çok daha başka. Bilimsel olarak bu durumu düşündüğümüzde akla hemen zamanın izafiliği geliyor. Yani zaman sabit bir şey değil. Ortama göre, kütleye göre, hareketin hızına göre değişebiliyor.
Einstein'ın izafiyet teorisi tam olarak bunu söylüyor. Işık hızına yaklaşırsan zaman senin için yavaşlar ya da yer çekimi gibi çok güçlü bir alandaysan zaman senin için daha farklı akar. Ama burada anlatılan bu fiziksel gerçekliğin ötesinde ilahi bir müdahale. Çünkü bu bir deney değil, doğrudan Allah'ın ölüm ve diriltme fiiliyle gerçekleşen bir mucize. Ve dikkat edin, Allah bu olayı sadece ona değil bize de gösteriyor. Çünkü ayetin sonunda bu olayın amacı net bir şekilde ifade ediliyor. Diyor ki وَلِنَجْعَلَكَ آيَةً لِلنَّاسِ, ve seni insanlara bir ibret kılalım diye bunu anlat. Yani bu olay sadece onun sorusuna değil, bizim de anlamaya çalıştığımız sorulara bir cevap. Ölüm nedir? Diriliş nasıl olur? Zaman nasıl işler? İşte bu ayet bu sorulara kapı aralıyor. Gerçekten de Üzeyir kıssasındaki bu zaman algısının kırılması sadece dünyaya ait bir olay değil. Aynısı ahiret sahnelerinde de karşımıza çıkıyor. Bak şimdi Kur'an'da bunun neredeyse birebir örneği var. Gâle kem lebistum fil ardi adede sinin. Onlara yeryüzünde kaç yıl kaldınız denilir. Onlar da der ki lebisna yevmen ev ba'da yevm fes'elil addin. Bir gün ya da bir günden daha az kaldık. Sayanlara sor. Mü'minun suresinde geçiyor. 112. 113. ayet. Bu ayet neredeyse Üzeyir kıssasındaki sahneyle aynı. İnsan ölümden sonra dirildiğinde zaman algısı tamamen kaybolmuş oluyor. O kadar ki yıllarca, hatta asırlarca kalmış olsa bile sadece bir gün geçmiş gibi hissediyor. Düşünsene 70 yıl, 80 yıl yaşadın şu dünyada ama ahirette bir gün gibi hissediyorsun. Abi gözünü seveyim. Sen bu dünya için yalan söyledin, haramlara girdin. Hepsi bir gün için miydi? Şimdi soralım. Ahirette neden böyle hissedeceğiz? Yani 70 yıl yaşadık ama bir gün gibi. Bu da bize ölüm sonrası bilincin ne durumda olduğuna dair güçlü bir ipucu veriyor. Anlaşılan o ki ölümle birlikte bizim dünya saatimiz duruyor. Yani bedensel zaman sona eriyor. Ruh içinse zaman bambaşka bir boyutta akıyor. Tıpkı derin bir uykuya dalmış gibi ya da zamanın tamamen dışına çıkmış gibi. İşte bu yüzden hem Üzeyr'in yaşadığı mucizevi deneyde hem de ahiret sorgusunda sadece bir gün kaldık hissi ortaya çıkıyor. Bu bize bir şeyi anlatıyor. Zaman bizim sandığımız kadar mutlak bir şey değil. Allah için zaman yok. Bir gününüz 1000 yıl gibidir ifadesi bu yüzden var Kur'an. Hac suresi 47'ye bir bakın. Bu noktada tekrar Üzeyr'e dönelim. Çünkü onun yaşadığı şey sadece bireysel bir mucize değil, evrensel bir hakikatin küçük bir prototipi. Üzeyr 100 yıl boyunca ölü kaldı. Ama onun için bu bir gün gibiydi. Ve Allah onu dirilttikten sonra bu olayı sadece onun anlaması için değil, bizim de ders çıkarmamız için yaptı. Devamında Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Fanzur ila ta'amike ve şarabike. Yiyeceğine ve içeceğine bak. Hiç bozulmamış. Lem yetesenne. Venzur ila himarike ve linec'aleke ayeten linnâs. Ama eşeği kemik yığınına dönmüş. Bu nasıl olur? Burada çok ilginç bir ayrım var. Allah zamana hükmettiği gibi zamanın neye, nasıl işleyeceğine de hükmediyor. Yani yiyecekler korunmuş, eşek ise çürümüş. İki farklı varlık üzerinde iki farklı zaman süreci işletilmiş. Bu da gösteriyor ki Allah dilerse zamanın etkisini durdurabilir, hızlandırabilir ya da farklılaştırabilir. Bak hadisenin sonunda Allah Teala şöyle buyuruyor. Venzur ilel izami keyfe ثُمَّ نَكْسُوهَا لَحْمًا. Kemiklere bak. Onları nasıl birleştiriyor ve sonra üzerini etle kaplıyoruz. Bu adeta bir anatomik mucize. Allah bir canlının, yani burada eşeğin ölüm sonrası çürüyen bedenini tekrar diriltme sürecini gözler önüne seriyor. Yani yeniden yaratılış sürecini sahne sahne gösteriyor ve Üzeyir bunu gözleriyle görüyor. Öyle ki bu sahneden sonra Kur'an şöyle diyor. فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ. Bütün bunlar kendisine apaçık belli olunca Üzeyir dedi ki اَعْلَمُ اَنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ şeyin kadir. Artık biliyorum ki Allah her şeye kadirdir. Yani en başta bir soru vardı. Allah ölüleri nasıl diriltti? Ve o soru teorik bir bilgiyle değil, yaşanmış bir hakikatle cevaplandı. Aslında çok da güç bir durum değil bu Allah için. Evreni yaratan, insanı yaratan, gözlerimizi muhafaza etsin diye kirpikler koyan, parmak uçlarımızı farklı farklı yaratan bir Rab. Böyle bir Allah için bunlar zor olabilir mi? Peki şimdi sormamız gereken asıl soru şu. Bu nasıl olabilir? Yani bir varlığın dokularına zaman işlemiyor ama diğerinin kemikleri çürüyüp toz olmuş. Zamanın bazı şeyleri etkileyip bazılarını etkilememesi neyle açıklanabilir? Bilim insanları bugün hala zamanı tam olarak tanımlayamıyor. Sadece şunu biliyor. Zaman mutlak değildir. Einstein'ın dediği gibi zaman mekanla birlikte bükülebilen, genişleyip daralabilen bir yapıdır. Yani zamanın farklı şartlarda farklı akması bilimin de kabul ettiği bir şey. Ama burada anlatılan olay bu fiziksel yasaların ötesinde. Kur'an 1400 yıl önce zamanın göreceliğine dair öyle bir tablo çiziyor ki modern fizik daha bunu ancak son 100 yılda anlayabilir. Üzeyir kıssasında zaman hem durdurulmuş hem ilerletilmiş. Aynı anda, aynı olayda iki farklı zaman algısı yaşanıyor. Ve bunun anlatımı öyle sade, öyle doğal ki bu insan yazımı bir metin olsa bu dengeyi tutturması neredeyse imkansız olur. Bak şimdi düşün. Yiyecekler 100 yıl boyunca bozulmamış. Bu mikrobiyolojik bir müdahale demek. Eşeğin kemikleri ise çürüyüp dağılmış. Bu biyolojik sürecin normal seyridir. Ama sonra o kemiklerin birleştirildiğini ve etle kaplandığını görüyoruz. Bu da biyolojik yeniden yapılanmadır. Yani Kur'an burada zamanın biyolojiye, maddeye ve hatta bilince etkisini gözler önüne seriyor. Ve bu olay ne bilim kurgu ne de bir metafor. Bu Allah'ın kudretiyle yaşanmış gerçek bir hadise. Şimdi durup düşünelim. 1400 yıl önce yazıldığı iddia edilen bir kitap nasıl olur da bugünkü zaman teorileriyle bu kadar birebir örtüşen bir olayı bu netlikle aktarır? Bugün modern bilim zamanın bükülebildiğini, bazı ortamlarda yavaşladığını ve hızlandığını söylüyor. Kur'an ise zamanın doğrudan ilahi kontrol altında olduğunu söylüyor. Hem de örnekleriyle, sahneleriyle. Bu bir rastlantı mı? Hayır. Bu Kur'an'ın insan sözü olamayacağının işaretlerinden sadece biri. Çünkü Kur'an zamanın hem fiziksel hem metafizik boyutunu aynı anda anlatıyor. Bilime malzeme veriyor. İmana ise yol açıyor. Ve son olarak Bir gün uyandığında o 70-80 yıl yaşadığın dünya hayatının sadece bir gün gibi geçtiğini göreceksin. O yüzden neye harcadıysan ömrünü o gün değdi mi diye soracaksın kendine. Ve belki de Üzeyir gibi diyeceksin: "E'lemu ennallâhe alâ külli şeyin kadir." Artık biliyorum ki Allah her şeye kadirdir. İşte bu yüzden Kur'an sadece bir kitap değil, o bir hakikat aynası. Ve sen içine baktığında hem zamanını hem sonunu görebilirsin. Unutma, o gün geldiğinde bir gün ya da daha az kaldım dememek için bugün ne yaptığın çok önemli. Allah'a emanet ol.